Selamünaleyküm dostlar. Bugün sizlerle Türkiye'de alınabilecek en uygun fiyatlı ikinci el traktörleri konuşacağız. Kimi 185 bin, kimi 350 bin, kimi de 400 bin TL civarında. Ama hepsi de hala tarlaya girip çalışabilecek kadar diri makineler. Peki bu fiyatlara gerçekten traktör alınır mı? Hangi model size uzun yıllar hizmet eder? Hangisinden uzak durmak gerekir? 8 traktörlük listeyle karşınızdayım. Sonundaki model ise fiyatına göre inanılmaz bir performans sunuyor. Kaçırmayın. Listeye en ucuz modelle başlıyorum. Denizli'de Merkez Efendi'de bulunan Dalkılıç Traktör Galerisi'nde satılan 1981 model Ford 3600. Bu traktörde 50 beygirlik bir motor gücüne sahip. 3 silindirli bir motor, 8 ileri 2 geri vites var. Traktörün tüm bakımları yapılmış, satışa hazır durumda. Fiyatı ise sadece 185.000 TL. Bugün bu fiyata bazı yerlerde römork bile almak zor. Bu traktörün kabini yok ama motor diri. Yedek parça bol, ustası her köyde bulunur. Yani az masrafla iş yapacak bir traktör arayanlar için biçilmiş kaftan diyebiliriz. Siz olsanız bu fiyata 40 yaşında bir Ford 3600 alır mıydınız? Ne dersiniz? Şimdi biraz yukarı çıkalım. Çanakkale Yenice'de bulunan Özkan Traktör Galerisi'nde satılan bir Fiat 540 traktör ile devam edelim incelememize. 1975 model olan bu traktör 54 beygir gücünde. Bu traktörün en önemli özelliği ne derseniz lastikleri derim. Çünkü 4 lastikte sıfır. Muayenesi yapılmış, masrafı yok. Traktörün satış fiyatı ise 355.000 TL. Bu model tam bir klasik. Mekanik sistem, kolay bakım, uzun ömür. Yani tam köy işi. Sağlam, sade, gösterişsiz. Ama işini yapan bir traktör. Hani bazı makineler vardır ya, ne kadar eski olursa olsun baba yadigarı gibi çalışır ya, işte 540'da öyle bir makine.
Aynı fiyat bandında Adana'da bulunan Gökçe Galeri'de satılan bir Fiat 480 S8 var. 1985 model 48 beygir 3 silindirli bir traktör. Türk Fiat 480. Sadece 2 sene üretildi bu traktörler ama hayranı daha da bol. Traktörün arka lastikleri %90 seviyesinde iken ön lastik durumu yaklaşık olarak %70 durumda diyebilirim. Traktörün fiyatı 355.000 TL. 480 serisi Türk Fiat'ın en dengeli modellerinden biridir. Sadece dengeli değil. Yakıt tüketimi, yedek parça, bir sürü sebepten ötürü Türk çiftçisinin gönlünde yer alıyor artık. Yıllarca Türkiye'nin dört bir yanında bu traktörler tarlada, bahçede, pancar tarlasında çalıştı. Bugün bile çok fazla sayıda diri 480. Bu traktör için biraz saçma bir soru soracağım ama yine de hani ben cevabı biliyorum da biraz da size sormak istedim. Yorumlarınızı da merak ettiğim için. Bu traktör gerçekten alınır mı? Motoru sağlam, kasası düzgünse neden olmasın diyorum ben. Ama yorumları da size bırakıyorum. Gerçekten alınır mı? Şimdi biraz daha yukarı fiyatı artıralım. 485.000 TL bandına geçelim. Aydın'da, Efeler'de bulunan Güldal Galeri'de satılan bir traktör ile devam edelim. Türk Fiat 60-56, namı diğer Karagöz. 1996 model görmüş olduğunuz bu Karagöz. 60 beygirlik bir motor gücüne sahip. İyi bir güç 60 beygir. 4477 saatte. Çalışma saati 4477 saat. Tüm bakımları yapılmış. Beyinden hidrolikli. Cam gibi bir traktör. Bu serinin en büyük avantajı yakıt ekonomisi. Bu ülkenin traktörü çünkü. Zeytinlik, bahçe veya hafif tarla işlerinde mükemmel uyum sağlar. Bu modelin sesi köyde duyulunca herkes bilirdi. Zeytin vakti geldi. Yani nostalji ile ekonomiyi birleştiren bir seçenek. Biraz da gücü. 60 beygir arkadaşlar. Orta büyüklükteki bir çiftçi daha ne ister? Fiyatta geri dönüyoruz ama kalitede değil. Şimdi Nevşehir Ürgüp'te bulunan bir traktöre, bir galeriye gidiyoruz. Şahin Galeri'de satılan bir Massey Ferguson 240S. Massey Ferguson 240S'ler mi güzel? Yoksa üreten özel fabrikası mı güzel bilmiyorum ama bu seri bambaşka.
1993 modelinden bahsedeceğim sizlere. 49 beygirlik motor gücü, 3 silindirli bir motoru, hidrolik direksiyonu var. Bu traktör A'dan Z'ye orijinal, full orijinal kaportası var. Fiyatı ise 380.000 TL. Bu traktör özellikle bağ ve bahçe işlerinde efsaneleşmiş bir model. Sadece bağ bahçe diye düşünmeyin. Orta büyüklükteki bir çiftçinin her türlü işini yapabilecek bir makine. Küçük patozları bile çalıştırıyor görmüş olduğunuz bu traktör. Az yakar, çabuk çalışır, kolay satılır. Sizce gelelim asıl soruya. 380.000 TL'ye Massey Ferguson 240S mi alınır yoksa Türk Fiat 480 S8 mi? Yazın bakalım. Hangisi kazanacak? Şimdi orta sınıfa geçiyoruz. Edirne merkezde bulunan Samet ticarette satılan bir makineye. Massey Ferguson 265 S modeli. Traktörün üretim yılı modeli 1998 model. Üzerinde de yazdığı gibi 60 beygirlik bir motor gücüne sahip. 12 ileri 4 geri vites var. 4 lastiği de sıfır durumda. Traktörün satış fiyatı ise 520.000 TL. Bu model güçlü hidrolik yapısıyla ağır ekipmanla çalışan çiftçiler için de uygun. Uygun fiyatlı ama iş bitirici. Tabiri caizse tam parasına göre performans traktörü. Eğer ikinci el traktör alırken hem fiyat hem güç arıyorsanız 265S listesi öne çıkanlardan. Küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum devam etmeden önce. Ya bu traktörleri de çok övüyorsun diyebilirsin. Ben bu traktörlerin hastasıyım. Bu klasik traktörlerin. Amacım da bu. Küçük ve orta büyüklükteki bir çiftçinin alabileceği uygun fiyatlı traktörleri incelemek. Sıfırını herkes alır. Bizim derdimiz o değil. Ama bunu yaparken de reklam alıp komisyon alıp iş yapmıyorum. Hiçbir firma ile bir reklam anlaşmam, bir işbirliğim yoktur. Komisyon anlaşmam da yoktur. Amacım sadece çiftçilere, özellikle de küçük ve orta büyüklükteki çiftçilere neler alabilir, piyasada neler var, hangi traktörün piyasası ne kadar fikir edindirmek. Biraz da çocukluğumuza gitmek. Galiba ben de onu istiyorum birazcık. Şimdi fiyat biraz yükseltelim. Ne dersiniz? Şanlıurfa Acıoğlu'nda bulunan bir traktöre gidelim. Acıoğlu Traktör Galerisi'nde satılan 1997 model Fiat 8066 S. 80 beygirlik bir canavar. 80 beygir arkadaşlar. Arka lastikler %90 seviyesindeyken Ön lastikler %70 seviyesinde. Her yeri orijinal diyebiliriz. Muayenesi yeni, sıfır tamiri. Traktörün fiyatı 685.000 TL. Bu model büyük tarlalarda, ağır pulluk işlerinde mükemmel performans verir. 80 beygir daha ne olsun. Bu traktör en çok tercih edilen serilerdendir. Akdeniz ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde gerçekten de bu tarz traktörlerin tutuluyor galiba ya. Çünkü çok fazla bu traktör var ve sirkülasyonu da bol. 80-66 varsa iş o gün tarlada biter. Bas çalıştır, akşama kadar çek. Şimdi listemizin en yüksek fiyatlı ama hala uygun segmentte olan modeliyle devam ediyorum. Şanlıurfa'da Bilecik'teki bir galeri olan Tunay Traktör'de satılan 2017 model Massey Ferguson 2630. Bu traktör 65 beygir gücünde. 4x4, 4 çekiş, 9 ileri, 3 geri vites var. Sadece 1750 saat çalışmış arkadaşlar görmüş olduğunuz bu traktör. Fiyatı ise 730.000 TL. Bu model modern görünümlü ama hala ekonomik sınıfta sayılıyor. 4x4 çekiş gücü sayesinde eğimli arazilerde bile fark yapıyor. Kısacası bu listedeki en pahalı ama ucuz traktör de o. Evet dostlar, gördüğünüz gibi hala uygun fiyatlı çalışır durumda pek çok traktör var. 185.000 TL'den başlayıp 730.000'e kadar uzanan geniş bir aralık. Ama en önemli konu şu. Ucuz traktör bakım yapılmış traktördür. Ucuz diye alıp masrafı boğulmamak için önce motor, sonra şanzıman kontrolü şart. Siz olsanız bu listedeki hangi traktörü alırdınız? Yorumlara yazın. En çok önerilen modeli bakalım neymiş öğrenelim. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Allah bereketinizi bol etsin. Hoşça kalın.